Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Roblox oynuyoruz. Hadi Roblox'tan şu oyunu oynayalım ve başlayalım.
Psikolojik bir problemi
Ama oynamam birazcık zor olabilir. O yüzden.
çok değerli.
Çünkü elimde şu an kamera tutuyorum. Bir kamera tutsa hadi o zaman. Veya kamera tutucusu olsa o zaman da olur. Şurada bir yerde kamera tutturucusu mu yapsak diye düşünüyorum.
Erkenden buna önlem almak
Ama neyse, kamera almamız gerek aslında buradan. Buraya video çekmemiz lazım ama şimdi yükleniyor diye bir işaret var. Aha, oyna, oyna. Aha. Oyuna katıldım şu anda abi. Önceki hesabım vardı benim.
çocuğumun psikolojik
Bu benim yeni hesabım. Benim iki hesabım var.
bana yardımcı oluyor.
Aha, yani şurayı
Gösterge sosyal.
kapı açarak gideceğiz.
Yani
Ne oldu lan buraya?
şöyle düşün. Bir kreş ortamı ya da bir ilkokul bahçesi düşün.
Ne oldu be?
Ya da sınıfı düşün. Çocuğun
Heh. Bazen öyle şey olabilir. O yüzden farklı bir oyun oynayalım.
diğerleri oynarken sizin çocuğunuz
Ne olsun? Brookhaven mı oynayalım? Olur lan Brookhaven.
ilişki kurmak, iletişim kurmak ya da bağ kurmakta zorlanıyorsa
Hadi Brookhaven oynayacağız diyelim. Brookhaven açıyor. Brookhaven'da kötü bir şey yok. Brookhaven Roblox. Aslında ileride size Rec Room'da çekeceğim tabii ki. Rec Room'da çok isterseniz çekerim. Emek veriyor muyum? Yani veriyorum. Ama like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha zaten yine yükledik. O yüzden böyle kötüyüm. M T R N hesabımı gösterirsem saçmayın bu arada. Onun içinde bir sürü kod hesabı var ve banlı
kurmakta zorluk çekiyor.
banlama kodları olması lazım. Banlama kodu da size onları banlayabilirim ama banlamak istemiyorum şu anda. En kötü bir kardeşim var, arkadaşım falan yok.
Konuşarak anlaşmak ya da kendi duygularını ifade etmek varken
Ee, bazen Roblox zor açılıyor. Bu yüzden şimdi bir şey yapmam lazım. <laughs> Kapatıp nereye gidiyorduk? Tekrar şuradan Roblox'a girdiğimizde direkt giriyor gibi. Birazcık bekleyin.
kullanmasından ikinci gösterge zihninizde canlanabilir.
Girecek ki.
Bunların ismi
Birazcık beklemeniz gerek. İki dakika olmuş zaten. Ha, şimdi giriyor. Ya.
işte
Şuradan continue devam etmek oyunuyla Brookhaven R P'ye devam etmek istiyorum. Şimdi açılıyor. Ve Dropper mı yapalım, Brookhaven R P mi? Dropper da oluyor. Şimdi Brookhaven R P yapmayacağım. Ben Dropper yapacağım. Hadi sizinle birlikte Dropper oynayacağız. The Dropper.
Çocuk birinci sınıfta fişler dağıtıldı. Hala fişler dağıtılıyor mu bilmiyorum okul öğrenme konusunda ama.
Ve yüz The, The Dropper, ben eskiden oynuyordum The Dropper'ı. Oyun şöyle, Dropper'lardan kaçmaya çalışıyorsunuz. Amaç zaten bu.
Çocuğunuzun bunu başarmakta
Şimdi burada iyi oynayalım çünkü zıplanacak bir şey yok. Sadece el kontrolü.
sizin çocuğunuzun biraz daha geriden gelip onlara
Allah. Ne oldu yahu? Birileri öldü.
rakamları öğrendi, sayabiliyor, hatta ufak tefek tıklama işlemlerine geçti.
Ne?
Hala rakamları yazmakta zorluk çekiyor.
Evet, bu kendi diye bir tane. Allah. Söyleyeyim ben o. La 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 la. Zaten çok zor bura. Kaçıncı seri derseniz unuttum. Oraya gittiğinde direkt ölüyorsun. Zaten oraya gitmek için zıplamak için normal. Hadi yürü ve atla. Şimdi şöyle gidelim bir de. Şuradan hemen geç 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 geç. Lan geçsek varıyoruz, tamam mı? Bugün sizlerle birlikte oraya varmayı düşünüyorum. İki bölüm oynayacağız. Kısa diyorum. Ben ona. Allah. Allah. Ha? Ve geçtik. Tamam. Bu bölümü de oynayalım. Hadi ne diyor bu bölümde? Allah. Allah şu aradan geç. Abi geçti. Geçti. Lan. Uy. Bir bölüm daha oynayalım. Zaten yedi dakikalık sürecek bu. elli sekiz. altmışa kadar ilerleyeceğiz. Ne oldu lan? Aha. Aha. Allah. Allah. Bu zor. Allah. Lan. Ve geçtim elli dokuza. Bu ne lan? Oha. Bu ne lan? Müzik ustası. Çok zor müzik ustası yeri.
Gerekiyor. Beşinci madde,
Bunu ancak müzik ustaları yapar.
bu gördüğü buna bir güven
altı dakika oldu hadi.
Beşinci soru.
Şu an elim terlemeye başladı çünkü artık çok uzun süre oynuyorum.
Bunu anlamak aslında çok da zor değil. Sadece yapması gereken şey şu.
altı yedi dakika oldu ve hadi lan.
Olması gereken
Hadi ve geçtik altmışa. altmış ikiye kadar oynayacağım.
mutlu olması gereken mutlu olduğu ya da her
Yapabildiğim kadarına. Kadar şurada başarı işareti gözüküyor. Ben ne yapacağım şimdi lan?
hiçbir şey olmamış gibi.
Oha, çok basit değilmiş. La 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 la. Ya bu basit.
Pişmanlık ifadesi
altmış bir.
zaten
Çim karpuzları geçebilir mi?
gereken normal duygular yerine başka duygular yerleşiyor. Mutsuz olması gereken bir yerde çok mutlu, belki korkacağı bir yerde aşırı cesur davranıyorsa
La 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 la. Hoppa.
ve bizim diğerlerini
Hadi görüşürüz ve bye bye.